Sayın Muhtarım, Dernek Başkanım, değerli meclis üyem, değerli öğretmenim, Alucra Gençlik Derneği Başkanım, Alucra Vakfı Gençlik Kolları Yönetim Kurulu üyelerim, sevgili Calgan köylüleri, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Aramızda bulunan değerli öğrenci kardeşlerimiz var, hanımefendi kardeşlerimiz var. Onlara ayrıyeten teşekkür ediyorum. Evet, Alucra Vakfı Gençlik Kolları Başkanı Bilal Gülep. Ben kısaca kendimi tanıtmak istiyorum. Ee, Çamlıyayla köyündenim. bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumluyum. Ticaretle uğraşıyoruz. Ee, evliyiz. Biz de üç çocuk babasıyız. Ee, en büyük kızım ilkokul üçe gidiyor. İki kızım bir oğlum var. Evet, eğitim denince de akan sular duruyor. Konuşmak da pek istemiyorum, yanlış anlamayın ama şu şeyi görünce çok heyecanlandım, gururlandım. Allah bu iş adamlarımızdan herkesten razı olsun. Teşekkür ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Yani sözleri çok kısa kesmek istiyorum. Gerçekten arkamızda olan büyük bir güç var. Artık Alucra Vakfı'nda gerekse iş adamlarımızla, gerekse bürokratlarımızla, belediye başkanlarımızla, meclis üyelerimizle ve çok büyük bir gençliğimiz var. Gençlik kollarının birbirinden değerli arkadaşları var. Cuma günü bizleri burada yalnız bırakmayan kardeşlerime huzurlarınızda bir kez daha teşekkür ediyorum. Bizleri burada bir nevi organizatörlüğümüzü yapan, başta Ersin Ekşioğlu kardeşime, burada bulunan sevgili Murat kardeşimle Murat Ayrılmaz ve Salih Bilirçi'ye çok teşekkürlerimi sunuyorum. Canan Hanım'a ayrı bir teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, çok uzun konuşmak istemiyorum. Ee, sözlerin en güzeli olan bir vatanın sahip çıkmanın ne demek olduğunu şimdi biraz daha anladım. Bir vatanı ilim bilim kurtarır diyerek yola çıktık. Bir e, malum bilgi yarışması yaptık. Yaptığımız bilgi yarışması İstanbul'da kalınca öğrencilerle alakalı burada ne yapabiliriz dedik. Alucra'da kaç tane köyde e, ilkokul var diye araştırdığımızda dedik ki üs olarak da burayı seçelim. Başkanımın da dediği gibi İstanbul'da şartlar çok güzel. Alucra Vakfı zaten yüz elli tane öğrenciye aylık e, bir miktar burs veriyor. Miktar çok önemli değil. Maksat öğrencisine sahip çıkmak. Bundan sonra bizim en büyük görevimizin bu olduğunu burada bir kez daha anladık. Biz artık büyük bir güç olacağız. Alucra için ve özellikle öğrenciler için, bu cumhurbaşkanları için, başbakanları için, bu genelkurmay başkanları, bakanlar, milletvekilleri için bu misyon onları yükleyeceğiz. Yarın öbür gün Alucra'nın ne demek olduğunu İnşallah başta e, devletimizi, yüce milletimizi ve dünyada temsil edecek öğrencilerimizi görecekler. Tekrar teşekkür ediyorum. Çocukları çok beklettik. Allah razı olsun.
Tabii.
Evet, teşekkür ederim başkanım. Sayın Başkanım.
Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.